Dünyanın Tadı ekibi olarak şimdi de Bursa'nın Mudanya ilçesinde Giritli hanımlarla kabak pişireceğiz. Taze kabak.
Evet, sıyırma yapacağız. Girit.
Kabak sıyırma yapacağız.
Evet.
Girit usulü.
Girit usulü.
Evet, Girit usulü kabak sıyırma.
Kabağımız Girit kabağı. E, malzemelerimiz soğan, taze soğan, pirinç, tuz ve limon.
Malzemeleri bunlar.
Evet, bunlar.
Sizi izliyoruz hanımlar. Bakalım Giritliler kabağı nasıl pişirirler? Tavamıza zeytinyağı alıyoruz öncelikle.
Bol zeytinyağı.
Ocak yanıyor mu?
Burada soğanlarımız jülyen doğranmış olacak.
Evet.
Önemli olan o.
Zeytinyağımızı biz bol kullanıyoruz yemek.
Yağımız bol.
Ya yağımız bol. Yağımız bol olmazsa biz o tadı alamıyoruz.
Alamayız. Girit mutfağında zeytinyağı önemli.
Olmuyor, evet.
Jülyen doğradığımız soğanlarımızı koyuyoruz.
Bir taraftan da kabakları sıyıracağız.
Hı. Ben bu arada kabakları hazırlayacağım, sıyıracağım.
Adı buradan geliyor.
Evet, şöyle ince ince.
Kabak soyarmış gibi.
Evet, kabak soyarmış gibi. Ortadaki ince tohumlu yeri almıyoruz yalnız. Oraya kadar hal yapıyoruz. Şu şekilde.
Kabuğunu da kullanıyoruz.
İyice yıkandığı için kabuğunun bir zararı yok yani.
Yıkanmış. Tabii tabii.
Evet.
Bakın bu şekilde kabağı sıyırıyoruz.
Evet.
Tohumuna kadar
Tohumuna kadar sıyıracağız.
Hı hı.
sıyrılıyor.
İnce ince.
Evet.
İnce ince. Oradan geliyor sıyırma.
Evet. Adı da buradan geliyor.
Oldu. Evet.
Evet, kabak sıyırma diye.
Evet. Sıyırma.
Adı buradan geliyor.
Çok güzel, çok lezzetli bir yaz yemeği oluyor.
Yaz yemeği.
Evet.
Hafif de zeytinyağlı.
Hafif.
Diyet yemeği.
Diyet yemeği de olabilir tabii.
Evet.
Bursa'ya gelmeden önce diyetteydim.
Çok sağ olun.
Bursa'ya gelmekle beraber diyet miyet kalmadı hanımlar.
Bursa'nın mutfağı da çok çeşitli mutfaktır.
Evet.
Hem Balkanlar var, Girit var, Arnavut var.
Girit mutfağı hafif.
Evet, Girit mutfağı zeytinyağından ve otlardan.
Zeytinyağlı.
Ama
Çoğunluk olduğu için.
Evet. Evet.
dağlara çıktığımız zaman biraz hamur işleri giriyor, etler giriyor.
Orada hamur işleri daha çoktur. Bizde deniz mahsulü vardır. Yani balık, beyaz et. Bir de biz eti otla pişiriyoruz.
Evet.
Ya da otu da etle pişiriyoruz.
Otlan, evet. Aynen.
O ağırlıklı bir mutfağınız var.
Evet, ama et de içinde olur.
Ama içinde de eti var.
Et de var.
Yani birbirlerini dengeliyor.
Evet, çok lezzetli bir mutfak.
Çok güzel ve sağlıklı bir mutfak. E bizim içine doğup büyüdüğümüz bir mutfak.
Çok şanslısınız o yüzden.
Evet, çok şanslıyız gerçekten ama Mudanya'da olmaktan da çok şanslıyız.
Otları da çok seviyoruz. Bir laf var ya, demişler bahçene keçi girdi. Amca da demiş keçi girsin, Giritli girmesin de demiş. Yani kurutur otları. <laughs> Keçi.
Tüm otları biliyorsunuz çünkü.
Yani biz doğadan besleniyoruz.
Evet.
Yani bizim büyüklerimizden tabii biz de öyle gördük. Girit, biz Mudanya'da doğduk büyüdük ama Girit'ten gelen anneannelerimiz, babaannelerimizden öğrendik. Evde tabii bizim için normal bir mutfak kültürü.
Şimdi soğanlarımız kavrulurken kabaklarımıza limonla terbiye yapıyoruz.
Neden?
Hem kararmasın diye hem de böyle fresh bir tat versin diye. O yüzden şöyle limonla onu terbiye ediyoruz.
Limonlu terbiye ediyoruz.
Sonrasında kavrulan soğanların üzerine pirinçlerimizi ekliyoruz.
Bir çorba kaşığı
Bir, bir buçuk kadar.
Bir buçuk çorba kaşığı kadar.
pirinç.
Üzerine evet pirinç, üzerine taze soğan.
Biraz da bununla kavuracağız. Sonra taze soğanlarımızı ekleyeceğiz. Daha sonrasında kabaklarımızı koyup çok az bir suyla pişirmesini.
Çok güzel.
Şimdi taze soğanımızı ekledik.
Evet.
Evet.
Biraz daha kavuracağız. Sonra kabaklarımızı ekleyebiliriz. Bunun da pişirme süresi yaklaşık yarım saat kadar hazır olmuş olacak.
Pratik. Evet, çok hızlı.
Evet.
Çok kolay.
Evet.
Çok lezzetli ve çok sağlıklı.
Çok sağlıklı.
Evet.
Kesinlikle bir diyet yemeği. Çok hafif.
Evet.
Diyetin olmazsa olmazı zaten kabak.
Daha önceden biz biraz hazırlamıştık.
Evet.
Zaman kaybı olmasın diye. Şu kabaklardan da biraz.
Suyunu ekliyoruz.
Çok hafif. Biraz da kabakla birlikte ekleyeceğim.
Çok hafif su ekledik.
Pirincin yumuşamasını bekleyeceğiz. Çok az. Sonrasında kabaklarımızı ekleyeceğiz.
Kabaklar çabuk pişiyor.
Evet, çok çabuk. Zaten sıyırdığımız için ince, çok çabuk pişiyor.
Erimemesi lazım.
Evet.
Şimdi limonladığımız kabaklarımızı ekliyoruz. Limon suyuyla beraber.
Evet, suyuyla birlikte.
Evet, limon suyuyla beraber.
O zaman hafif de ekşi olacak.
Evet evet, fresh bir tat veriyor.
Evet.
Biraz daha su ekliyoruz.
Evet, kalan suyumuz ve kapatıyoruz. Yarım saat.
Ocağın altını kısıyoruz. Kısık ateşte yarım saat pişecek.
Tamam. Yok. Yarım saat sonra hazır. Evet.
Girit'in kabak sıyırması artık hazır.
Evet. Kabağımız pişti.
Oh.
Üzerine garnitür olarak yeşilliğin en son artık piştikten sonra evet kapadık.
En son ocağın altını kapadık.
Şöyle dereotu, taze nane.
Dereotu.
Tercihe göre kuru nane de olabilir ama biz genelde taze nane kullanıyoruz.
Mis gibi kokuyor.
Ve yeşil soğan.
Ve yeşil soğan.
Olmazsa olmazı zeytinyağı. Evet.
Son dokunuş bu. Sunuma hazır.
Evet.
Tadına bakıyorum hanımlar. Bakalım nasıl olmuş.
Afiyet olsun, şifa olsun inşallah.
Afiyet olsun.
Girit'in kabak sıyırması. Çok güzel, çok farklı.
Ayrı bir lezzet.
Söylediğimiz kadar hafif mi?
Çok hafif. Hafiften böyle mayhoş.
Evet.
Kabak sevmeyene kabak sevdirir bu tarif.
Evet.
Herkese tavsiye ediyorum. Çok da basit.
Evet, evet, kesinlikle.
Mutlaka yapıp deneyin. Pişman olmayacaksınız.
Tam fresh yaz yemeği.
Çok fresh.
Evet.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.